Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya karşınızdayız. Aa, bir dakika. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Squid Game'in ikinci sezonu çıktı zaten. Ama şöyle bir konu oldu. 27 Haziran'da 3. sezon da çıkacak. Ve bazı oyunları öğrendim. Mesela insan satrancı çıkacak son 3 oyunda. Şey falan çıkacak yani. O kadar. Yani tam bilemiyorum. Ve oyunlar çok zorlu olacak. Yani. Zaten biliyorsunuz finalde yarıda kaldı film. Ve filmin sonunda da bir tane erkek bebek çıktı. Ve bu bir tane hikayedeki karakterlere benziyor. Evet. Bugün size diğer hesaplarımı göstereceğim. Bu hesabın adı Talisca. Talisca hesabında Karl'da 15 seviye max yaptım. Galatasaraylı değilim, yanlış anlamayın. 2023 sezonuna başladım. Önceki istatistiklerde geçilen en yüksek robot işgali seviyesi normal. Pardon. <laughs> Geçilen en yüksek boss savaşı seviyesi zor. Evet, zor. Ve burada Kenji var. Kenji'nin kılıcı da, katanası da geçiyor şurada. Tabii. Evet, şimdi hemen oyuna geçelim. Tek hesaplaşma zaten. Tek oynuyorum. Evet. Başlıyoruz bakalım. Hadi bakalım. Bakın. Burada baz. Hop. Ne sandın lan sen? Mal mıyım lan ben? <laughs> Evet. Beyler şimdi. Hop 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 hop. Ya agam o kadar izliyorsun. Bir abone ol, like at, yorum at. Ne? Yaptın demek. Allah razı olsun be. Neyse şimdi. Hop. Aha. Hadi lan. Lan Allah kahretmesin, boşa gitti. Lanet olsun. İndir bizi. Hadi be. İndir hocam ya. Gel gel. Gel sen gel gel. Sen gel.
Gel lan. O kili alacağım birader. Gel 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 gel. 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 Gel koçum. Gel. Gel adamım. Gel gel. Lan hayır ya. Puh. Abi Allah kahretmesin. Arkadaşlar yanlış hesaba girdim. Talisca'ya girmişim. Daha yeni hatırladım. Hadi kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, doğru hesaba geçtim. <laughs> Ufak bir yanlış hata oldu. Ufak bir hata oldu. Kostüm de değiştireyim. Şimdi kostümleri göstermiyorum. Ya. Lan bari bunu almasın.
Make like a tree and leap.
Şimdi. Lan. Lan. Lan Allah kahretmesin. Tamam şimdi. Arkadaşlar. Şöyle Kenji'yi alıyorum. Bir Spike'ı kasacağım. Çünkü neden olmasın? <laughs> Şaka bir yana Spike kasmam lazım. Çünkü hem Brawl Pass'teki en alt kademedeki ya 30 elmasa ihtiyacım var kısaca. Çünkü çok önemli benim için. Kara Lord Spike alacağım. Ve çok zor bir mücadele. Çok zor alınması. Yani ben bile zor zoruna almayı deniyorum yani, düşünün. Çok çaba sarf ediyor. Elmas. Bayağı çaba sarf ediyor. Ve bakın. Oba. Mal mı zannettin lan beni? Hadi. Yallah. <laughs> İndirdik. Aha bakın. Bak. Hop. Tam oturttum. Bak gördünüz mü? O nokta atışını gördünüz mü? Gel gel sen gel. Gel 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 gel. Ha, şimdi benim için kaçma vakti. Dur lan. Tamam lan. Saldırıyorum ben. What? O nasıl oldu lan öyle? Oğlum nasıl saçmalık lan? Ve işte budur. Bunu benim için aç. Benim için aç diyen bütün yorum atanlara, bütün abone olanlar için açıyorum. Allah kahretmesin. Bu sizler için değil. Bu sizler için değil kardeş. Bu size değil. Bu bak.
Aa, lan 4 tane. Aa, ne alaka? Şimdi beyler aşamalıya kasıyoruz. Uzun zamandır oynamıyorum ben tabi. Çok uzun zaman oldu. Evet, şimdi yükseltme yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi 0 yükseltme. Şimdi bazen şöyle hatalıcıklar oluyor. Şey gibi yani. Böyle seviye. Heh. Bakın. Fen Guardian'a diyorum. Bakın. Savaş topu ama. Lan Allah kahretmesin. Lan lan lan. Lan bizim takım full kostümlü. Oba. Şuradan bir vuruş. Şuradan iki vuruş. Oba. Hop. Hop dedik. Tamamdır. Tamam, ben şu an rahatım. Şu anlık rahatım. Allah kahretmesin. İndirildi. Aa. Oğlum, kaybettik. Aha. Tamam tamam, çok iyi bir. Ay bir diyorum, pardon. Çok iyi Max, çok iyi çok iyi. Aha da. Aa. Lan oğlum o vuruşu nasıl kaçırdım lan? Lan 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 lan, hızlı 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 hızlı, hadi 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 hadi. Max odun gibi hızlı olmalısın. Tamam, çok iyi çok iyi. Lan puh! Ya Leon ne yapıyorsun birader ya? Hı, tamamdır. Leon ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun ya? Neyse. Eksi. Neyse dostlar, size birkaç tane teori göstereceğim bakın.
Beyaz perde kaynaklı bilgiler.
Şunu dedik. Squid.
Wikipedia.
Hı, tamamdır. Bakın. Görseller. Ne zaman kaç bölüm sezon dizi. Dizi 3 bölüm, sezon fragmanı, sezon 2. bölüm. Sezon Netflix sezon çıktı mı? Aa durun. Şunu oynamam lazım 2 dakika. Oynamazsam olmaz.
Çok zor.
무궁화 꽃이 피었습니다. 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 무궁화 꽃이 피었습니다.
Hayır ya. Yes. Bak. Geldi. Kazandık. Tamam. He. 7 bölüm. Squid Game 2 7 bölüm. Şaka. Hı, oyuncular. Bakın. Oradan oyunculara basıyoruz. Bak. Daha fazla göster. Bakın. VIP 3. Burada VIP 3'ü arayın. VIP 2 hayır. VIP 4 hayır. Biz VIP 3 arıyoruz. Lan hayır. Lan hayır hayır hayır. Hayır.
Mal lan bu, mal. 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 Game 2 VIP 3. Bu. Görseller dedik. Bakın. VIP 3 bu. Bu bakın. VIP 3. Nerede? Nerede? VIP 3, VIP 3. Hı, bakın. Gördünüz mü? David Lee. David Lee. VIP 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ne 1 2 3 oyunlar. Squid Game 3. Arkadaşlar bakın. Bu işin artık şakası geçti. Bakın. Yeni bebek geliyor. Erkek. Bakın. Bak. Erkeği geliyor arkadaşlar artık. Zorlayacak bizi bayağı. Çok zorlayacak. Ve bak. Bu şakası çıktı. Çok çıktı. Ve bir de çok zorlanacaklar yani. Neyse. Pixel Car Racing'e girelim artık. Evet, hesabım Quaresma yine. Ve bakın. Araç bu şekilde. Motoru şu. Jantı şu. Turbosu bu. Soğutması bu. Yani her şey tamam gibi. Tamam. Tamam, hafızası da var. Tamam, bu da tamam. Tamam. Evet, başlayabiliriz artık. Evet, şöyle bir el kütürdetelim. Ve fark ettiyseniz 10 elması. Dur. Tamamdır. Biraz sesini kısalım.
Oğlum bu yarışı sizler için kazanacağım lan. Aman diyeyim. Motoru yakarız vallahi. Bakın 10 yapıyor ama bir tane daha gelecek bak. Boş orası. Tahmin edin ne gelecek? 11. 11. vites gelecek oraya. Şimdi birkaç şey satacağım. Tabii ki. Hemen şuradan story'e girelim. Motoru satalım. Motoru satalım. 42.000 geldi oradan. Şunu da satalım. Bu zaten bir halta yaramıyor. Buradan zaten satın aldığımız yok. Tamam, bu işe yarıyor ama. Bu da işe yarıyor şimdi. Bunlardan var mı bende? Yok. Kaplama var mı? Yok. Boyayı da satalım. Kalsın mavi olarak. Tamam. Araç için güzel bir tane motora ihtiyacımız yok. Yok yok yok. Yok. Motora ihtiyacımız yok. Hafif bir tane janta ihtiyacımız var şimdi. Yani şu an bu. Ama ağır ya. Ağır yani. Şunu satıp daha güzel, daha iyisini alalım. Tamam ya, bunu alalım. Oo. Bu çok iyi. Birader. Şunu da satalım bir. Aha da. Malım lan ben. Malım. Tam bir malım hem de. Ne yaptım lan ben? Oğlum nitro zaten olduğu yerde duruyordu. Lan. Oğlum param gitti, Allah kahretmesin ha. Şimdi şurayı bir alalım. Ay.
Kardeş bu sefer de. Lan ne oluyor? Şunlar ne işe yarıyor ki bunlar? Bunlar bir işe yaramıyor yani. Ha, aldık ha. Şimdi ne işime yarayacak bu? Ne işime yarayacak? Ya takıyorum ha. Ya boş yer kaplıyor yani. Tek bu. Ne yapacağım yani? Allah kahretmesin oğlum. Ya. Oğlum nitro gitti ya. Oğlum, Allah kahretmesin, nitro gitti. Dur lan, bu sefer motoru yakacağım. Oğlum. Gramajına kadar geliyor yani. Çok zorlayacak beni. Motoru zorladım artık yani. Oğlum daha yarısına gelmedim. 100. Oğlum 200'e mi geliyor yoksa? Lan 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 lan. Lan oğlum 200 olacak. Lan 200 oldu. 210 olur mu? Lan 210 oldu ya. Oğlum 210 oldu lan. Lan oğlum araç 210'u geçti. Allah kahretmesin oğlum. Benim bu araca bir tane nitro almam lazım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Şimdilik hepinize görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.